yüz elli dolarlık bir C S G O bıçağı çekilişi yapıyorum Hellcase'de. Link açıklama ve yorumda. Hellcase nokta com'da kleanin kodunu kullanarak yüzde on bonus bakiye artı sıfır nokta yedi dolar bonus kazanabilirsiniz. Kasa açıp skin yükseltmeyle skin kazanabilirsiniz. Ekstra olarak günlük ücretsiz bonuslar var, onlardan da faydalanabilirsiniz.
Vallahi Bu ne ya?
Aç aldırmadık onu ya.
<laughs> Bonem ya.
Müzik sektörüne giriyor, her sektöre giriyor. Bu...
Plant the flag on another planet for the first time.
Ya o Instagram hani bu şey sayfaları var ya chat, motivasyon sayfaları. Allah çarpsın ben öyle oldum ha. Her şeyi deniyorum amına koyayım. Para kalmayacak gün sonunda ya. Roketle mi fırlatsak lan?
Nasıl?
Ya öyle anlamda değil.
Rust'tan in game. Rust in game.
O zaman bugün Rust'ta roket fırlatma günü. Ben oradan Max beyler. Yeah! Yayına gelen şarkı sahipsiyle tanışacağım kolpası.
Harbi amına koyayım.
Bir güzel abi. Oğlum harbi herkese benziyorlar amına koyayım. Nasıl böyle bir şey oldu ya? Ne oluyor kanka? Ne atıyorsun sen ya? He. Biraz daha gönder.
Al o zaman.
Efkar saatleri. Bu ne ya? Baba araya verme şöyle şeyler, bak sikeceğim belanı senin ama ha. Abi burası editi. Oğlum ben amına koyarım, atma onu bir anda ha. Hayır. Şey var mı kanka sizde? Ne kaldı? <laughs> Şey var mı kanka sizde? Ne kaldı? Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Ben biraz hafif bak chat, hafif bir eğitim alsam iyi olacakmışım gibi geldi bana ya. Şey var.
Hafif, çok hafif lazım.
Sana Emre Yücel Şan ders yazıyorum.
Oğlum.
Atmayın Allah Allah.
Oğlum at da yani o kadar fazla şey yapma ya. Allah Allah. Ya Allah bana yapmaya senin gibi. Oğlum harbiden benim de sesim keşke böyle olsa ya.
Keşke benim de olsa ya.
Kanka ses çok büyük artık insanlıkta ya.
Vallahi bak. Halil.
Oğlum.
Bu ne amına koyayım?
Halil diyorum. Harun atma kardeşim benim. Bak yine aynı senaryo. iki üç ay öncesine dönüyoruz. Yapma. Yapma baba be. Oğlum bu ne?
Sen akciğer mi yaptın? Sen ne yaptın ya?
Dostlar Meclisi.
Peki baba.
Çay beni çeşme.
Abi Ark yok artık. Ark mevzusu kapandı. Yeni oyun çıkana kadar, Ark'ın yeni oyun çıkana kadar Ark yok abi. Yok abi.
Baksana.
Ne?
Ula bir sabırlı ol ya. <laughs> Ula bir sabırlı ol la. Testo Taylan. Benim öz kardeşim Testo Taylan.
Adıma sıçtım. Bu ne ya? Das başta kahve yemek sepeti kavga kaos kaos sonrası hocası. Bir şey söyleyeceğim. Kahve bundan önceki yemek sepetinin kavgasını şeyde yapmış değil mi yine? Rasta mıydı yine? Kanka ben bir şey söyleyeyim mi?
Hepsi rast oldu.
Abi.
Evet rastaydı.
Bak bu olaylar abi biz şeydeyiz ya. Simülasyondayız gençler. Bak harbi diyorum size.
Fena.
Ya.
Ben artık inanmaya başladım harbiden diyorum bak.
Bu nedir oğlum? Yaparız.
Tam bizim mallık dünkü amına koyayım. Herkes mi öldü?
Birazdan videolara bakacağım.
İki tane özel güvenlik polis kalkanı çıktı. C dört A K.
Şaka yapıyorsun.
Roket, roket C dört A K, Thompson, S K S.
Ananı ananı. Survivor ikinci gün bastım.
Allah.
Ulan oyun o yüzden bitti amına koyayım. Sikeceğim ya.
ya. Herkes anlamaya başladı.
Vallahi bak. Başka bir şey bulmak lazımdı oraya ya. Ne abi?
Adıma sıçtım.
Allah Allah.
Mal mısınız oğlum siz? Niye, niye gidiyor buna?
Gülüyorum size en tepeden. Yeğenim benim çocuğu. Hakkında yorum yapmış bir tane bu çocuğu.
Ya <laughs> durun amına. Durun bir amına koyayım ya. <laughs> Daynak sen komiksin ya. Ne tosta basmış gibi. Kanka şundan eve bak amına koyayım ya.
Bu ne ya?
Onu şeyi bir yaparken utanmadınız mı amına koduklarım sizi ya. Abi, adamlar...
Abi bizim de böyleydi sabah.
Manyak mısın oğlum, bizim ev on numaraydı ya.
Bizim ev on numara oğlum şu an.
Kime ne kadar bacınızı emanet edebilirsiniz? Buna göre bir sıralama yapalım. Şimdi Kontra eskiden olsa edemezdiniz.
Edit ya?
Etmeyin derdim. Sakın ha derdim. Ama şimdi evli, çocuğu da mı oluyor hatta? Öyle bir şeyler mi gördüm? Neyse.
Bir.
Bence emanet edebilirsiniz. Beş. Çok. Bak Mero Almancı. Hiç hiç. Aman hemen uzak tutun. Batu Flex. Hadi Mero'dan bir tık daha güvenilir olsun. Yani Normender. Normender'le ilgili konuşmayalım ya şimdi. A P O. Emanet edin kardeşim. Hiç bir daha da arkanıza bakmayın. Sefo Samsunludur. Samsunlu'ya bacı emanet edilmez kardeşim. Ben Fero'yu bulursanız emanet edersiniz ama yapacak bir şey yok.
Heyecan ekmek gibi adam. Heyecana da
Sercan mı böyle?
Güneş zaten kadın.
Sercan mı?
Güneş'e emanet edin. Aha, bacınız yokmuş gibi davranacaksınız kardeşim. Bir bacı kokusu almaması lazım. Ne kadar bacınıza emanet edebilirsiniz. Buna göre bir sıralama yapalım. Şimdi kontra eskiden olsa...
Oğlum böyle... Geldi yine amına koyayım video geldi yine.
Çok güzel korkuyor ya.
Evet. Ya burada neye korkmuş olabilirsin anlık olarak? Ben onu anlayamadım hala. Ne olmuş olabilir ya?
Bir anda kamera çıkarıyor ya, sanırım ondan korkuyor.
Tamam da orada niye korktun bu kadar ya? Ne? Aa chat, Show Speed'in şarkısını dinlerken win or lose yapalım ha. Global oynayak amına koyayım bari. Biraz.
Bunun hesabını keseriz Eray.
Hadi lan.
Bunun hesabı sorulacak.
Hadi lan. Hadi.
Kanka beni burada çok aşağılayıcı öldürdün ya.
Kanka Harbiden çok aşağılayıcı öldürmüşüm seni ya. Bak bir de ağzına vermişim bir de.
Fena kinlendim.
on iki tane.
Ne?
Aha dışarıda attı biri ya.
Kanka siz hala kabile hayatında mısınız? Bu ne amına koyayım ya?
Oğlum bugün benim yayında Ayberk şey dedi. Artık yay ve oku bırakıyorum yeter dedi. Silah geçiyordu.
Oğlum yazık harbiden bu adamlara bir yardım edin. Bu ne ya?
Ne yapıyoruz oğlum burada?
Abi ama gizlilik. Kanka bunu gördüm.
Şey değil mi ya?
Baba.
Bu ne oğlum, benim kamerada piksel piksel.
Kanka siz ne yaptınız bu arada? Bu helikopterleri.
Duruyor.
Yarrak duruyor.
Duruyor. Bir tane Rami üç tane helikopter patlatmış.
Ben bugün iki tane patlattım. İkisini de çaldıydım yani.
Rami, ne bu?
Hayır, anlatacağım anlatacağım. Kendim çal kendim kastımız helikopterde çaldım.
Direkt adamı idam ettik ya amına koyayım. Niye yaptın lan bunu?
Sabahtan beri eve getirdim. Lan altı yedi K script kastım ya. İki tane patlatayım amına koyayım. O da bizden çıkmadı, çaldım bizimkilerden.
Ben, ben de ben de bir tane patlattım.
Kabul etmiyoruz.
Var şey.
Niye foot kabul etmiyorsun ya?
Kanka bizim bu rast başlama dönemimiz İsrail-İran savaşına denk geldi. Çok kötü oldu ya. Vallahi bak.
Heli patlatma falan hiç iyi.
Harbiden bak çok kötü zamana denk geldi ya.
Bunu niye izliyoruz oğlum? Bu normal çalışım değil mi? Bu kimin?
Oğlum.
Bir şey diyeceğim, bu kimin la?
Ne kimin?
Bu helikopter, helikopter kimin hala bilinmiyor amına koyayım.
Bilmiyorum ki.
Bizim değil.
Satıcım Ferit canlı yayında Müslüman oluyor. Minik ile kavga etmezlerse gelsin bizim geniş iş. Bu ne ya?
Ya bu adam neye iyi misin chat? Bak bak şuraya bak amına koyayım. Al. Al al.
Al iyi misin?
Al iyi misine bak amına koyayım. Al.
Al iyi misin? Al.
Al. Bir kendinize bir düşünün amına koyayım. Sercan'ı düşüneceğinize. Şuraya bak ya.
Sercan var ya on numara on numara.
Vallahi inanılmaz ya.
Keyfi gıcır.
Oynuyor bu.
Her ras Eray'la Ahmet'in takım, her ras helikopter. <laughs> Schengen bize iptal edilmiş. Lan oğlum ben gidemiyorum zaten. Abi C S takımı için şöyle bir adam önerildi bizim şey. Ne diyorsunuz?
Bence olur.
İş yapar mı?
İş yapar, iş yapar.
yapar. Gelecek vaat ediyor bence.
Genç bir de. Ya gençmiş bir daha yani yirmilerindeymiş daha.
Oo, çok genç.
Ama şey yurt dışına yurt dışında olmuyormuş ama.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Şunu izleyin abi. Hemen açıklamasını da yapmış adam.
Deagle kill'leri çok iyiydi gerçekten ve genç ve yetenekli oyunculardan oluşan bir takım. Yeni bir takım. Kangals.
Ya. Kanka sen oğlum böyle bir takım mı vardı gerçekten?
Kanka Sangalı diyor sanırım. Sangalı Kangals mı yapmışlar?
Nasıl yaptın oğlum sen bunu iki dakikada ya? Vardı değil mi böyle bir? Vardı böyle bir takım var. Lan!
Kangas değil Sangal var.
Kangal nasıl yaptı ki bunu o zaman?
Geçti.
Oğlum Ferit abi yaşlandıkça yakışıklı olmuş amına koyayım ha.
Burada da iyiymiş lan biraz Ferit abi.
Oğlum yaşlandıkça bin, şu an Bu halinden bin kat daha yakışıklı.
evet. Doğru. Doğru. Kanka baksana şu adamların durumuna. Adamlar tesisat yapıyor amına koyayım.
Niye kırmaya çalışıyorlar bunu onu anlamadım.
Kanka bilmiyorum bunu. beş lira parayı geciktirince Siber abiler.
Bu hoparlör kulağını
Hoparlör olmadı.
Onun hatası, Allah kahretsin onu.
Niye olmadı?
Param yetmedi abi.
Of ya. Niye almadın ya?
Param bitti. Bak hiçbir şey yok.
Bu hoparlör
Eray C
Sokağın nabzın oğlum bak neymiş?
Amca Eray C S G O takımı açacakmış, ne düşünüyorsun?
Vallahi yeğenim öyle bir şey olursa Bushido'nun içinden geçerler.
Ya abicim bu nedir ya? Ne ara ne ara hemen sokak röportajı yaptınız burada ya?
Amca Eray C S G O takımı açacakmış, ne düşünüyorsun?
Gerçek bu arada ha chat bunlar. Yapay zeka falan değil bunlar. Bu arada sizin ben amınıza koyayım, affedersiniz ama bana gittiniz sekiz bin lira para verdirdiniz, bir kere kullandık, onun da yarım yamalak yaptı.
sekiz bin vermedin, on altı bin verdin.
Ne lan?
Oğlum A I kısa film yapacaktık hani ondan.
Kanka ben, Ben kısa film yapıyordum hani.
Düşünüyorsun?
Vallahi.
Şimdi başarılı bir sezon geçirin Kangal Espor takım sahibi Eray Canes'in yayınımıza.
Bak. Biz var ya yine götü kaldırdık, biz yine eğleneceğiz. İlk biz eğleneceğiz.
Götü kaldırdı bak. Evde iyi gidiyor, loot da iyi gidiyor, her şey iyi gidiyor şu an.
Kesin var ya.
İsrail'in bayrağını s**eyim. İsrail'in askerini s**eyim. İsrail'in İsrail'in insanını s**eyim. İsrail'in
Evet, şimdi köpekli yerden geçeceğim. Bakalım başımıza bir sıkıntı gelecek mi? Aha. Ananı sikeyim. Kalk! Amını sikerim lan! Yürü lan! Kalk! Amına koyduğumun ipneleri sizi lan!
Bu ne ya?
Bana on dakika on dakika oldu, on dakika oldu.
Hani bende piksel olmuyordu ya.
on dakika oldu, on dakika oldu, on dakika oldu, on dakika oldu, on dakika oldu.
Kanka bu adam yemek yedi mi?
Oldu, on dakika oldu. Nerede? Nerede yemeğim? Orospu çocuklarına yemiştir.
Ha yine geldi. Sana çok kızmış olsam da. Ayberk Babur Rast'taki dişi kurtlara çiftleşme çağrısı yapıyor.
<laughs> Az önceki video işte aynısı.
Abi şu an sapı bir durdurun ne olur ya.
Lan neyse bak.
Ayberk biz de yani oyundaki köpeklere bağırıyoruz da böyle bir bağırma yok kanka harbiden.
Buraya yapıyor.
Bu ne ya?
Eskiden
Allah kalça sağdan sola, Eray Can Balcı sağdan. Ben bunu niye beğendim ya? Eray Can Balcı yazıyor burada.
Yıldız kayarken dile.
Oğlum benim saçlara bakın lan burada.
Oğlum ne saçım varmış lan harbi.
Şu an baksanıza chat.
Kel.
Alnın gerilemiş.
Oğlum ne oldu bize ya? Tamam gel götüme gir şimdi.
Ne zaman ettiriyoruz?
Ekim ayı, Ekim ayı.
Ekim Ekim. Az kaldı.
Ama bu iki bin yirmi oğlum, beş sene geçmiş üzerinden chat. Yaşlandık amına koyayım ya.
Abi normal mi amına koyayım beş senede bu kadar çökmemiz?
Ne yapalım yani hayat demek.
Bu, burada on dokuz yaşında şu an o görsün.
Harbi burada on dokuz yaşındayım oğlum ya.
on dokuz yaşında. Sen yirmi yaşındaki haline bak.
Of ya.
Aslında sen Rami daha çok yaşlandın.
Sen kendine bak.
Abi şey yapmıyor ya.
Sen kendine bak.
<laughs> Normal mi işte, normal değil.
Vallahi inanılmaz ya.
Ne olacak ya?
Arkadaşlar bu arada ben otuz yaşından sonra yayın yapmanın mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Kafayı falan, psikoloji falan. Yani.
Evet, son altı yıl o zaman.
Son altı yıl haberiniz olsun.
Oo, altı yıl iyi.
Son altı.
Her bu dediğinde son iki bir şey oluyor.
bel- Belki G T A harbi sonra da bir şey oluyor ya. Belki G T A'dan sonra finish.
Tamam, çocuk mu eğlendireceğim?
Harbi amına koyayım. Galiba kendine müsten haklıydı beyler. Bir yerde haksızdı ama bir yerde haklıydı galiba ya.
Demir Usta yapacağın duvarın amına koyayım ya.
Kanka bu duvar yamuk mu?
Kanka sence normal mi?
Yamuk evet.
Lan pencere kapanmış. Orospu çocuk pencere nerede?
<laughs>
Şu oğlum lan sen Rasta nasıl böyle bir şey yaptın ya?
Oluyormuş.
Basık duvar yapmışsın.
Ha, tipine baksana, elini dudağına götürmüş.
Düşünüyor kanka.
Lan yine mi sen?
Alo.
Bir şeyim yok.
Hadi.
Pardon pardon.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor?
Kanka Rasta bu Rasta, ben bunu attım aşağı odaya attım ben bunu.
Kanka bu Rasta değil, bu uyuşturucu bağımlısı bu orospuyu. Bunu bak.
Ayberk harbi haklısın, hiçbir sike yaramıyorsun.
Kanka biz ya orospu çocuğu bak yine bak kanka bir Kadir'i yine soydu. Kadir alın takımdan lütfen.
Ekipte birbirinin ellerini çalıyor, full H D mi?
Oğlum bugün herkes birbirinin elisini çaldı amına koyayım.
Kanka harbi bu oyun böyle oynanmıyor Haberiniz olsun.
ya.
Kahve. Olası bir kaybetme durumu Ras Sürgen'in kadroya dahil oluşu. Efendim?
Kahvenin yayına bakıp tipine baksana bir kahve.
Kanka o adam var ya delirdi delirdi bak harbi diyorum delirdi.
Evet şunun surat ifadesi, ben böyle bir darlanma <laughs> görmedim.
Nerede o deli?
Şu surat ifadesine bak kanka. Ay, somurtuyor full sadece somurtuyor.
Kanka ne oldu buna amına koyayım?
Bunu ne yaşattınız oğlum?
Kanka yarrağı yedi, kahve yayındaysa bu helikopterle bize saldıracak chat.
Ya hiçbir şey yapamaz bunak ya, boş ver.
Hiçbir şey yapamaz oğlum ya. oğlum, Bir tane helikopter sürebilen var.
Kanka nasıl hiçbir şey yapamaz?
Bizde Ahmet de ben de iyi sürüyor.
Kanka geçen de aynısını söylüyordunuz amına koyayım ya.
Geçen senden değildim ki ben sana.
He benden değil miydin? Pardon.
Ben de sürüyorum ne güzel.
O zaman dur. Ben Ras